Alçı uygulamalarındaki 3 kritik hata. Birinci hata: doğru su alçı karışım oranını belirlememek. Çok sulu bir karışım veya çok kuru bir karışım alçının iç yapısını bozabilir. O yüzden çok kritik önem arz eder. Doğru karışım oranı çok önemlidir. İkinci kritik hata ise katman kalınlıklarını doğru belirlememek. Örnek veriyorum, kaba uygulaması yaptıktan sonra yüzeyiniz düzgün bir yüzey değilse saten uygulamasıyla onu kapatamazsınız. Yani orada biraz daha dişli bir uygulama yapmanız gerekiyor. Saten ile kabayı karıştırıp karışık uygulaması yapmanız gerekiyor. Bunu yapmazsanız saten kalınlığı artmış olur. Yani uygulayacağınız saten kalınlığı artacağı için bu da yüzeyde çatlaklara vesile olur. Üçüncü kritik hata ise hızlı kurutmak için ısı, sıcaklık benzeri şeyler kullanmak. Yani doğal kuruma süresini beklemek gerekiyor. Sizin sonradan verdiğiniz ısı o malzemenin iç yapısını bozuyor ve doğal reaksiyonun dışında siz yapay bir hızlandırıcı eklediğiniz için bu malzemenin verimliliğini düşürüyor ve ileride çatlaklara, dökülmelere sebep sağlıyor.